وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا. المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vatanımızı, milletimizi ve devletimizi her türlü iç ve dış tehlikelerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, 15 Temmuz gecesindeki o hain saldırıda şehit düşen kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Gazilerimize adil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ailelerine sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi.
Konuşmalarını yapmak üzere Başkomutanımızın yol arkadaşı, can yoldaşı, Eskişehir'imizin abisi, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Profesör Doktor Nabi Avcı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım, 15 Temmuz'dan beri bu alanı hiç boş bırakmayan aziz nöbetçilerimiz.
Sevgili kardeşlerim, önce hepinizi hürmetle, muhabbetle, hasretle bir kere daha kucaklıyorum. Gazanız mübarek olsun. Bugün 24 gündür büyük bir şevkle, aşkla, coşkuyla sürdürdüğünüz demokrasi nöbetlerini Yeni Kapı'ya kilitlenerek taçlandırıyoruz. Ben hepinize bu 24 gün boyunca gösterdiğiniz fedakarlıklar için, dirayet için tekrar çok teşekkür ediyorum. Bugün meydanlardaki nöbetlerimiz bitiyor. Ama her birimizin iş yerimizdeki nöbetlerimiz aynen devam edecek. İşçiysek fabrikada tezgah başında, memursak dairelerimizde, öğretmensek okullarımızda, esnafsak dükkanlarımızda, her yerde işimizin en iyisini, en doğrusunu, en güzelini yaparak nöbetlerimizi sürdüreceğiz inşallah. Ben bütün bu süreçte Eskişehir'de bu organizasyonu yapan başta Sayın Valimiz olmak üzere bütün yetkili arkadaşlarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu demokrasi nöbetlerine katılan milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, askeri ve mülki erkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve tabii en çok da size teşekkür ediyorum. Sadece buradaki nöbetleriniz için değil, 15 Temmuz akşamı bütün Türkiye ile birlikte ayağa kalktığınız için, işgale dur dediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tekrar bu meydanlarda çok daha güzel vesilelerle, büyük kutlamalarda birlikte olmak dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.